Piyasalarda şu anda volatilite fiyatlamalarını görmeye başladık. Yani verinin bir oynaklık yaratacağı şu an itibariyle zaten piyasalarda satın alınmaya başlanıyor. Asıl hareket esasında bence yılların zirvesini gören Japon tahvil getirilerinde. Bunlara baktığımızda da 20 yıllık getiri 2013'ten 30 yıllık getiri ise 2011'den bu yana en yüksek seviyesini görmüş durumda Tayfun. Ki burada da şöyle bir şey var. Bu tıpkı altının reel faizle bağlantısının ayrışması gibi Japon yeni ve USD JGB, yani ne demek istiyorum? Amerikan bonoları slash hani onun karşısında Japon hükümet tarafından ihraç edilen tahviller. Bunların getiri makası uyumu bozulmuş durumda. Şimdi bu neden oluyor? Eurosu olan veya doları olan Japon yenini açığa satıp gelip piyasalarda euroyla veya dolarla hisse senedi alıyor, bono alıyor veya orada kalıyor. Ama arada orada bir getiri oluşmuş oluyor. O pozisyon olduğu için de bu açıkları yapanlar çok. Çünkü direkt olarak baktığında eğer Japon Merkez Bankası gelip de faiz arttırmıyorsa nasıl olsa Japon yeni değerlenmeyecek diye bakıyor adam. Bu pozisyondan çantada keklik bir %4-4,5 spreadleri alıyor. Yurt dışında böyle spreadler gördük.